Bela, musibetlerden muhafaza eyle. Sıhhat, afiyette daim eyle ya Rabbi. Ayrıca tabii öbür dünyaya da burada dünyada kalan yok yani. Bir tane varsa söyleyeyim. <laughs> Dünyada kazık çakan yok. Dolayısıyla öbür dünyalıya da imanı kamil ile göç ederek orada da su var, orada da. Cennet suyu, o mahşer gününde Kevser suyundan doya doya içmeyi ve isterken de Firdevs cenneti isteyin. Size bir tüyo vereyim. Bir hadis-i şerif okudum. Siz isterken Firdevs cenneti isteyin. O daha yüksek bir yerde işte o pınarların kaynadığı bir noktadaymış. Rabbim hepinizi Firdevs cennetinde inşallah ailenizle birlikte kavuştursun.
Onların başında da sizi yapsın inşallah.
Hep beraber, hep beraber. Dolayısıyla teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti bereketi sizlerle beraber olsun değerli kardeşlerim.